Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Su Eva ve Toprak neredeyiz? Parktayız. Bakın Su Eva çık. Koş, abi seni yakalayacak. Koş koş koş. Koşun bakalım çocuklar. Koş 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 koş. Bakalım önce Su Eva mı binecek, Toprak mı binecek? Hadi bakalım. Su Eva koş. Aa, yakaladı ya, yakaladı ya abisi. Oo, kaydılar üst üste. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 Su Eva kaç. Kaç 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 kaç. Hadi bakalım önce hangisi kayacak? Su Eva mı kayacak, Toprak mı kayacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım hangisi kayacak? Bekliyorum ben. Aa, Toprak çıktı önce ya. Allah Allah. Kay Toprak. Toprak kay kay kay. Hemen Sueva'ya yetiş Toprak. Kay, Sueva'ya yetiş. Çabuk. Hoppa. Hoppa. Koş. Koş Sueva koş. Koş Sueva koş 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 koş. Ay Toprak ne yapıyorsun? Toprak oradan çıkılmaz ki oğlum. Allah Allah. Sueva sen de mi oradan çıkacaksın? Ama oradan çıkılmaz ki. Bak bak bak. Bak düşeceksin şimdi kızım. Evet Toprak Sueva için. Aa, beraber düştüler. Ne yaptınız ya? Allah Allah. Birlikte kaydılar, düştüler ya kaydıraktan. Koş Sueva koş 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 koş. Abini ezelim. Abini ezelim. Toprak yat Toprak, kalkma Toprak. Bakayım ezebilecek misin? Son anda kalk, tamam mı? Oo, ezemedi abisini. Hadi bir daha. Hadi bir daha bakalım abini ezebilecek misin? Sueva koş. Koş Sueva koş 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 koş. Bakalım bu sefer ezebilecek misin? Hadi bakalım. Toprak sen ezebilecek mi seni oğlum? Ha? Ezemeyecek mi diyorsun? Bakalım ezecek mi? Bekliyorum ben de. Hadi 1, 2, 3. Kay çabuk çabuk kay çabuk çabuk. Aa, yine ezemedi ya. Allah Allah. Yine ezemedin ta Sueva. Öyle mi çıkacaksın? Buradan çıkacaksın. Çık, tut hadi elini. Tamam hadi tut. Çık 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 çık. Çıkıyor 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 çıkıyor. Ay. Ay çıktın mı? Ay çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, yine ezemedi abisini. Yine ezemedin ya. Allah Allah. Terliği çıktı Toprak, dur oğlum. Terliğini giy. <laughs> Terliği de çıktı kızımın. Allah Allah ya. Hadi bakalım ezebilecek misin Sueva? Bu son, tamam mı? Eğer bunu ezemezsen abin kazanıyor kızım. Tamam mı kızım? Hadi bakalım. 1, 2, 3 kay. Yat diyor Toprak. Yatıver bakalım. Evet bakalım ezebilecek. Aa, dokundu mu? Bu sefer dokundu evet. Sueva kazandı. Hadi bay bay yapın bakalım. Tamam bir daha yapacağız. Kapatalım öyle yapalım. Bay bay. Sueva bay bay yapsana. Sueva bay bay yapmıyor. Neyse biz yapalım hadi bay bay. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.